Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aa, burada bir tane kutu görünüyor. Bir de ufacıcık kafa görünüyor ama. <laughs> Evet, Ecmel arkada saklanıyormuş. Merhaba de bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, biz Ecmel'e e, Çocuk Akademi'nin altı yedi yaş eğitim setini aldık.
Hatta göstereyim, şurada altı yedi yazıyor.
Evet, öbür tarafta da yazıyor, görüntüler.
Evet, şurada.
Yok, şurada da yazıyor. Tamam. Evet, şimdi açmak istiyoruz. Aç bakalım Ecmel'cim.
Evet. Arkadaşlar bakın, burada tutma yeri var. Yani böyle tutabilir ama azıcık da ağır. Bakın. Çok tatlı, şöyle bir e, böyle açılıyorsun.
Evet, kilidi var.
Şimdi şöyle yapayım mı anne?
Aç bakalım hemen.
Ya da şöyle altta göstereyim.
Tabii. Tabii. Biz biraz baktık, inceledik.
Evet, e, azıcığını yaptık değil mi annem? Ama sizlerle de e, çekmek istedik yani.
Hı hı. Evet. Evet, ben sana yardım edeyim.
Ama kaldı.
Şöyle hmm, içinde on tane kitabı mevcut. Şöyle
İlk e,
on tane. Biz şu an ne yapacağız? Ee, hangisini yapıyoruz biz?
buna.
Şu an bir saniye Ecmel'cim.
Şöyle gemiyi.
Konsantrasyon ve hafıza geliştirmeden başladık biz.
Arkadaşlar ben buradaydım, buraya bitirdim.
<laughs> Evet Ecmel'cim, aç bakalım.
Burada.
İlk sayfadan yapalım biz. İlk önce
Evet. Biz aslında çok yaptık. Ama anne bunları dağıtalım.
aa, evet, onları ilk önce e, dağıtmamız lazım. Şimdi dur, ben şuradan bir tane şey alayım.
Nereye koyayım?
Bir saniye.
Kameraya doğru bari.
Dur bir saniye. Ben şuraya sana bir tane daha sehpa koyayım.
Bunu böyle döküyoruz.
Evet, onu oraya bir dökelim bak bakalım taşları. Renk olarak değil de şöyle görüntü olarak şey yap. <laughs> Ters çevir bakalım.
Ters.
Biz çok eğlenceli bulduk. Hem eğitici hem öğretici. Bir de çok e, çocukların dikkat çeki, e, dikkatini çekici, e, ilgisini çekici e, bir yapıda yapmışlar.
Arkadaşlar.
Çok hoşumuza gitti.
Arkadaşlar bir de beyin çalıştırıyor Zeka. Hani sen şuraya geç, şurada çek beni.
Tamam, ama şöyle üstten çekmem lazım ki e, şey olsun, görünsün. Oradan görünmez.
Ay ben arasını da böyle bir...
Şimdi mantığı şu. Mantığı şu. Böyle bir aparat vermişler.
Bakın arkadaşlar.
Bu aparattan
Bakın arkadaşlar. Anne bir şey göstereceğim.
tamam, tamam bir tanelim.
Bakın.
Bir saniye ben bir anlatayım. Sonra sen yapacaksın zaten.
Dur. Bakın burada.
Ee, şimdi bu e, şeklin aynısını buradan bulmaya çalışacağız. Ama şu üzerindeki e, hangi e, resim varsa bu resmi yerleştireceğiz. Örneğin bunu bul bakalım Ecmel'cim bunu. Çocuk olanı bul.
Tamam.
Yani aslında çocuk olan değil de bu resme odaklanıp bu resmin e, aynısını buradan bulmaya çalışacağız.
Hı hı.
Ver onu bana. Bence ben buldum.
Yap bakalım. Buldun. Evet.
Bakın burada.
Evet, aferin kızım. Koy.
Cevabını yerleştirdik.
Koy. Tamam.
Arkadaşlar bakın böyle.
Hemen eve geçelim. Hemen ev eve geçelim.
<laughs> Evimiz nerede?
Bunu alalım elimize.
Evim, evimizi göstereyim.
Tamam, onlar gördüler. Hadi hızlı bir şekilde yapalım.
Tamam. Ben sanki buldum. Da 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 tam.
Tamam.
Buraya yerleştireyim. Sıra ayak.
Tamam. Ayak, ayağımızı da alalım.
Ayak. Ayağımız nerede? Aa, işte buradaymış. Bakın arkadaşlar, aynen böyle ayağa basmış gibi oluyor.
Tamam.
Hastanelerde böyle görünüyor.
Tamam <laughs> yapalım. Evet.
Ayağımız burada.
Bunu bulalım. Bunları Ecmel zaten bulmuştu.
Evet. En baştan başladık.
Hızlı hızlı yap bakalım Ecmel. Sonunu göstermek istiyorum. Çünkü sonu da çok harika.
Bu mu?
Evet, şu. Değil mi?
Evet.
Bu.
Aha, bu.
Hemen şimdi e, kitaba geçelim. Kitabı bulalım. Kitap nerede?
Kütüphane okuyoruz kitabı.
Kitap burada. Evet, kitap burada. Kitap e, hangisiydi?
Bu. Bu.
O mu? Dikkatli bak bakalım.
Evet.
Yeşil bu ikinci kutucukta ama burada ilk sırada.
Evet.
Hangisi? Ben buldum bile.
Ya ben de buldum.
Hangisi?
Bak.
Evet, koyalım kitabımızı. Hemen şimdi uçağımıza geçelim. Uçağımızı alalım elimize.
Huu.
Evet, uçağımızdaki şeklimize bakıyoruz.
Buldum.
Hangisi? Evet, o. Çok güzel. Şimdi neye geçtik?
Sıra otobüs.
Otobüs.
İşte.
Otobüs geliyor. Düt düt düt. Tamam.
Şimdi buldum.
Evet, evet, harikasın.
Sonra arkadaşlar buradan inceleyebiliyorsunuz.
Tamam. Şimdi neye geçtik? Bisiklete geçtik.
Evet.
Bisikleti alalım elimize hemen. Bisikletteki şeklimizi inceleyelim.
Buldum. Az önceki hani yanlış yapmıştım ya arkadaşlar.
Tamam. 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 Çok güzel.
İşte bak.
Hemen arabaya geçtik. Arabayı alalım elimize. Aldık mı?
Evet aldık.
Tamam, hemen bulalım. Evet, o.
Bu.
Hemen hızlıca koyuyoruz. Şimdi baykuşumuzda.
Ve baykuş.
Evet, baykuşumuzu inceleyelim. Hangisi?
Buldum.
Tamam, hemen koyuyoruz. Hemen koyuyoruz. Acele. Tavşanımızı alalım.
Aldık.
Çünkü biz bunları daha önceden yapmıştık üç dört sayfasını.
Buldum.
O yüzden şu an acele ettiriyorum Ecmen'e. Videomuz çok uzun olup sizi sıkmasın diye.
Güzel.
Evet, şimdi
Tavşan.
penguen mi bu?
Evet.
Penguenimizi alalım hemen elimize. Penguendeki şekli inceleyelim.
İnceledim bu.
Tamam, hangisi o? Tamam. Hemen kaplumbağamızı bulalım.
Kaplumbağa çok yavaş yürüyor arkadaşlar, biliyorsunuz gibi.
Kaplumbağa. <laughs> Evet, kaplumbağalar.
Yavaş.
Ama yavaş yavaş hedefe ulaşabilir değil mi?
Evet.
Kaplumbağa ve tavşan hikayesi. Evet, buldun mu?
Evet.
Tamam, onu da koyalım.
Sıra.
Sıra çilekte.
Çilek çilek.
Bakalım hangi şeklimiz var? Çilek, evet.
Arkadaşlar ben, arkadaşlar ben hangi meyveleri seviyorum biliyor musunuz? Çilek ve karpuzu.
<laughs> Evet, Ecmel çilek ve karpuza bayılır.
Bu.
Tamam, koyalım. Şimdi muzda sıra.
Evet, muz.
Muzumuzu inceleyelim.
Bulduk.
Hemen bulduk. Evet, aferin kızıma.
Sıra ikisini elimize alalım. Zaten ne olur ne olmaz. Bulduk.
Tamam, çok güzel.
Sıra arkadaşlar ama yavaş bir şekilde böyle yapıyoruz. Burada ince
Kapatıyoruz. Tamam, dikkatli bir şekilde çevir anneciğim. Çevir, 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 dökülmesin. Arkasında renkler var böyle. Çok güzel.
Burada inceleyebilirim.
Ecmel'in sevdiği renkler tam bunlar böyle.
Mor da olsaydı.
Şimdi buradan kontrolünü yapıyoruz.
Kontrol edelim.
Bakalım. İki sarı, iki pembe.
Saramaz. İki.
Şurası yanlış mı olmuş?
Aa evet, yanlış olmuş.
Evet, bence de yanlış olmuş. Hemen orayı düzeltelim Ecmel. Aslında bakıp da düzeltmemiz gerek ama biz biraz acele yaptığımız için olmadı. Tamam, hiç e, yoktan e, yanlışımızı da görüp bu şekilde düzelteceğimizi de gördük. Daha doğrusu açıp da bakıp da tekrar düzeltirseniz daha güzel olur. Evet, maviler burada, maviler, kırmızılar, süper. Çok güzel Ecmel.
Anne ikinci bölümü de çekeceğiz mi?
Bakalım. <laughs> Evet, tamam. Şimdi tanıtımımızı yaptık. Diğer e, kitaplarında bu e, hız ve konsantrasyondu galiba, değil mi? Bakalım hemen. Dikkat miydi? Evet, konsantrasyon ve hafıza geliştirmeydi. Bir diğeri mantıklı düşünme egzersizleri. Diğeri zihin gelişim becerileri. Bir diğeri görsel kavrama yetenekleri. Diğeri sayılarla oynuyorum. Diğeri seç ve grupla. Bak, düşün, yap. Dinle ve bul.
Top oyna.
Konsantrasyon ve hafıza geliştirme.
Top oyna ve bisiklet sür.
Dinle ve bul. Ayrıca bir de şunu açıklama getireyim. İlk baştaki bu şekilde biraz kolay gibi olabilir ama mesela biz şunda birazcık zorlandık.
Arkadaşlar ben göstereyim. Ah, arkadaşlar.
Hani zorlayıcı şeyler de var. Hangisiydi o Ecmel? Buraya kadar, şuraya kadar geldik.
Anne ben.
Evet.
Evet. Bura çok zor arkadaşlar. Bunların tamamını burada buluyoruz.
Ya e, aslında hani çok da zor demeyelim ama birazcık e, hani çok da basit değil.
Hmm.
Düşünme e, gerektiren bir e, uygulama, etkinlik olmuş.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bakın bu, bu hangisi biliyor musunuz? Bu.
Evet. Aslında ben e, Ecmel altı yaşına basacak e, Kasım'ın yirmi yedisinde. E, hayır, altı yaşında olacaksın.
yedi yaşına gireceğim.
Yedi.
<laughs> Büyümeye çok hevesliyiz. Ama ben beş altısına uygun gördüler ama ben altı yedisini aldım. Çünkü Ecmel sayıları biliyor, harfleri tanıyor. Tamam, ekleme, hecelemeleri falan yapamıyor ama bu tür farkları falan çok iyi buluyor.
Arkadaşlar, anne sessizce arkadaşlar.
O yüzden ben bir üst seviyesini aldım. Dilerseniz siz de öyle alabilirsiniz. Evet, şimdi veda edelim Ecmel'cim.
Anne bir şey soracaktım arkadaş.
Evet, söyle bakalım.
Ama sessizce.
Aa, sessizce söyleme, duyarlar.
Hayır, arkadaşlarımıza.
Heh, tamam, söyle bakalım.
Arkadaşlar gelin.
Hiçbir şey duymuyorlar Ecmel. Ecmel'cim otur hadi, veda edelim artık.
Arkadaşlar dıştan söyleyeyim.
Evet.
Anne dıştan.
Söyle.
Şey, ben neden büyümeyi seviyorum biliyor musun? Anneme çünkü kitap okuyup ve bütün derslerimi çalış, çalışıp ve ona sürpriz yapmak istiyorum. O yüzden büyümeyi çok, ben çok seviyorum.
<laughs> Bu muydu kulağıma söylemek istediğin? Tamam. Evet, büyümek güzel. Küçük kalmak da güzel aslında.
Çünkü
Küçükler büyümek istiyor, büyükler küçülmek istiyor. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
bir daha kanalımızda size e, çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.